Bu araba yedi bin T L. Nasıl mı yedi bin T L? Bunu size videonun sonunda açıklayacağım. Gelin biraz arabayı göstereyim ben size. doksan model, bir yıl muayenesi var. Orta halli beş altı numara alır. Ama motor yürüyen mi? Fizan'a götürür, Suriye'ye götürür, her yerden geri getirir. Bu arabayı alan dua eder her zaman. Bir marş basalım arabamıza. Siz de bunu bir görün. Haydi basalım. Kontak yok. <laughs> Ne yapacağız? Anahtarı getirin. Anahtar parası için sürekli anahtarlar cepte. Elemanların. Getir abi, satılmadı bu araba. Getir, rezil ettiniz bizi. Bir marş. Aslan çalıştı. Ovaya git, bayıra git, yaz geldi tatile git. Milletin storylerini izleme. Bas kendin story at, hikaye at abi. Gel motora bakalım hızlıca. Şuraya bak. Saat gibi antifrizimiz içinde doludur. Kars'ta eksi elli derecede bile çalışır bu araba, acımaz. Şu konfora bak. Doldur buradan, bardağı kaldır. Tüp tankımız yeni abi. Buralar tertemiz. Nasıl mı yedi bin T L bu size? Kartınızı getiriyorsunuz. Ofiste on ikiye bölüyoruz. Siz aylık yedi bin T L'ye buna sahip oluyorsunuz. Bu arabanın fiyatı nakit alımında altmış beş bin lira. Kredi kartında seksen beş bin lira. on ikiye böldüğümüzde aylık yedi bin lira. Daha fazla bilgi için yedi bin liralık araba için takip etmeyi, takip ettirmeyi unutmayın. Hayırlı işler.